Falımıza baksın, tarot falımıza. Oğlum buna Viyoloka da bakıyordu.
O rolde bakıyor abi.
<laughs> Çek bakayım çek.
Medyum Memiş.
Selamlar. Nasılsınız abi?
Eyvallah kardeşim, duyduğuma göre sıra sıra gezip prim kasıyor musun?
Prim demeyelim abi. Eğlence arıyorum ben sadece.
<laughs> Şaka yapıyorum lan. Şimdi benim tarot falıma mı bakacaksın?
İstersen tabii abi.
Tamam, rızam var. Nasıl yapacağız?
Bak saniyesinde kamerayı açtı bak.
Ha bir de kameralı falan yapıyorsun.
<laughs>
Aynen. Kartları göstereceğim de o yüzden.
Oğlum ayağıma ayağa kalkma.
Kardeşim. Yok abi yok. Takmam. Ya buradaki neredeyse herkes izlemiştir.
Tamam.
Takmadım yani. Yok öyle bir şey.
Tamam hadi.
Evet, bugüne kadar ortamı hazırlamış, şimdi bir çıkıyor
Evet,
<laughs>
şak diye.
ortamı hazırlamış olabilir. Ben hazırım. Ben hazırım.
Ay adam evet belki plan yaptın yani. Elraen hedefin elraen dedi. Lak diye kalkıp dizine kadar vurma bizi burada.
Yok abi.
Tamam.
Yani
Sıkıntı yok abi, ben hazırım.
Tamam.
bayağı eğlendik abi.
Eliniz banda dursun.
Şimdi <laughs> prosedürü anlatayım abi.
Anla.
Normalde tarot falı önünüze sererim. Normalde siz seçersiniz.
Tamam.
Yanınızda olmadığım için şöyle bir yöntem buldum. İçinden hissederek 3 tane sayı seçmeni rica edeceğim. Bu 3 sayıyı bana söyleyeceksin, ben onları desteden ayıracağım. Daha sonrasında da yorumlamaya başlayacağım.
Tamam. 3 tane sayı istiyorsun.
Aynen abi. İçinden hissederek sen düşün, bunları ben de kaydedeyim. Bende de B12 vardı o yüzden.
Kaça kadar?
1'den 78'e kadar abi.
63, 17, 24.
Tamamdır abi. Ben bunları kaydettim.
Saynaya mı? Saynaya Ege yazıyor herkes.
Desteden çıkaracağım onları şimdi bir saniye.
Tamam. Tarot falına ilgin nereden başladı?
Abi B12 olunca unutuyorum saydığım şeyi de o yüzden.
Oğlum kendimi gördüm sende şu an.
Abi çocukluk çizgi filmi vardı bir tane Yu-Gi-Oh diye belki biliyorsundur.
Ne?
Oradaki bir Yu-Gi-Oh diye bir çizgi film vardı çocukluğumda benim.
Bilmiyorum. Evet.
Orada büyük kartlarının bir sürü özellikleri vardı. Onları ilk başta okuyarak başladım böyle bir şeye. O ilgimin olduğunu mistisizme veya büyüye. Daha sonrasında işte böyle şeyler araştırdım. Tarotu buldum. İlk başta desteği almadım. Lise 2'de falan desteği aldım. Ondan sonra arkadaşlarıma eğlence amaçlı bakmaya başladım. Yaklaşık 5 yıl kadar oldu.
Oo bayağıdır bakıyorsun.
Eğlence amaçlı. Falcı değilim ama ben.
Tabii canım. <laughs> Tamam canım. Biz de eğlence amaçlı baktırıyoruz. Yoksa fala inanma, falsız kalma kardeşim. Şey işte eğlence.
Ne oldu abi?
<laughs> Saydığı zaman kitleniyor ya benim gibi. Ben bir şey kitleniyorum mesela. Discord'dan bana soru soruyorlar, cevap yok. Aynı böyle oluyorum işte.
Abi kartlar bir de kalın olunca bazen ikili birden çekiyorum. Ona dikkat etmeye çalışıyorum o yüzden.
Ha.
Şimdi abi ben senin kartlarını çektim. İlk kartın ters mi olsun düz mü olsun?
Ters olsun.
İkinci kartın ters mi olsun düz mü olsun abi?
Ters olsun.
Üçüncüsü.
Ters olsun.
Tamamdır. Bu fal açılımına geçmiş şimdi gelecek diye tabir ediliyor. Ben şimdi ilk başta kartlarını göstereceğim.
Tamam.
Tılsım dokuzlusu. Geçmişini temsil eden bir kart.
Geçmişimi temsil ediyor.
Aynen abi. Geçmişini bu kart üzerinden yorumlayacağım. Kılıç Kraliçesi şu anki zamanını temsil eden bir kart. Aynı zamanda yakın bir geçmiş ve yakın bir geleceği de temsil eder.
Tamam.
Güç kartı geleceğini temsil eden bir kart. Geleceğini de bu kart üzerinden yorumlayacağım.
Dur kamera diyorlar.
Şimdi
Bekle, ne oldu kamerada? Ha, kartlar gözükmüyor. Durun. Sen kartları böyle göğüs hizanda gösterir misin sana zahmet?
tekrar gösterebilirim abi. Göz hizamda şu şekilde mi abi?
Göğüs hizanda. Ha, aynen gözüküyor şu an. Tertemiz.
Tılsım dokuzlusu geçmişini temsil eden bir kart.
Geçmişim arkadaşlar bu.
Kılıç, pardon abi. Kılıç Kraliçesi şu anki zamanını temsil eden bir kart.
Tamam.
Güç kartı da geleceğini temsil eden bir kart.
Anlaştık.
Şimdi prosedür şu şekilde abi. Çok fazla kart ve çok fazla yorum olduğu için hepsini ezberleyemiyorum. Bir önceki eksikliğinden dolayı. 10 saniye kadar kitaptan ana başlıkları okuyorum. Ondan sonra yorumlamaya çalışıyorum.
Tamam.
Müsaitseniz.
Tabii. Niye ters tutuyor? Ters dedim çünkü.
Mantıken.
Hatta 3 defa dedim. <laughs>
Aynen abi. Üçü de ters. Tamam, okey abi. Başlamadan önce şunun bilgilendirmesini yapmak istiyorum. Bu bir ay öncesi geçmişim de olabilir, bir yılda olabilir, 10 yılda olabilir, çocukluğum da olabilir. Benim yapacağım yorumları kendi içinde değerlendirmeni isteyeceğim senden.
Tamam.
Yakın bir geçmiş zaman tarihinde kafanda oluşturduğun bir plan proje varmış. Bu plan projeyi bir şekilde iptal etmek durumunda kalmışsın. Bunların yanı sırasında bir takım arkadaşlıkların, dostlukların kaybolmuş yakın bir süre içerisinde, yakın bir geçmiş süre içerisinde bunu söyleyebilirim. Bunun yanı sırasında bazı konularda maddi anlamda yaptığın ev, iş, alma gibi yatırımlarda birçok planların olumsuzlukla sonuçlanmış ilk başta. Daha sonrasında rayına sokmaya başlamışsın. Bunun yanı sırasında geçmişinde seni etkileyebilecek kadar büyük bir hırsızlık tehlikesi atlatmışsın. Bunu ekleyebilirim.
Oo.
Son olarak söyleyebileceğim bir şey varsa onu da söyleyeceğim abi.
Nereden biliyorsun ya? <laughs> Şey olur ya böyle. Donate oku. Tamam bekle amına koyayım. Bekle, bir iş yapıyoruz burada. Atmayın oğlum bana donate şu an ya. Heh pardon.
Buyur abi sen bir şey söylüyordun.
Yok bir şey demiyordum ya. Ben senin yorumlarını dinliyorum.
Son olarak da abi genel olarak kontrol etmeyi seven lider ruhlu bir kişiliğe sahipsin geçmiş yaşamında. Şu anki yaşamını daha bakmadım, yorumlamadım. Benim geçmiş kartımda
Geçmiş yaşamımda lider, geçmiş zamanımda lider şeyliymişim.
Hı hı.
O yani çocukluğun mu yoksa bundan önceki hayatın mı?
Bundan önce yok, çocukluğum.
Şu zaman değil, yani belli bir geri sürecinden bahsediyorum. Örnek veriyorum Amerika'ya gittiğin zamanki gibi veyahut ondan önceki zamanki gibi. Hani şu son zamanlardaki geçmişten bahsetmiyorum.
Anladım, anladım.
Bir yorum yapmak ister misin? En sonunda mı yorum yaparsın abi?
Valla şimdi dürüstçe yorum yapayım. İlk yaptığın yorumlamalar zaten hani mutlaka bir proje düşünürsün ve yalan olur şeklinde düşündüğüm için hani olabilir hayatın her noktasında doğal olarak da evet ya birçok planım vardı ve yalan olduğu da oldu. Ama genelde planlarımı yalan oldu diye bırakmam ben. Hep peşinde koşarım. Yapmak istediğim ama yapamadığım projeler var. <clears throat> Hayatımın her noktasında vardı ama hep bir yerinden tutup yaptım. Ya anlattığın, yorumladığın şeyler hep bir şeylerle kafamda örtüştü. Hırsızlık konusu dikkatimi çekti.
Şunu ekleyeyim abi.
Hırsızlıkla ilgili bir anım var. Ucundan döndüğüm o doğru.
Şunu eklemek istiyorum abi. Bu benim bahsettiğim plan projelerin iptal olması durumu yayıncılık kariyerinin öncesine dayanıyor. Bunu söyleyebilirim. Hani büyük plan projelerden bahsediyorum.
Evet. Yayıncılık içerisinde bahsetmiyorum zaten. Öncesine gittim.
Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı abi? Diğer karta geçelim mi?
Canının sağlığı. Şimdi şu anki zamana mı geliyoruz?
Evet. Kraliçe, Kılıç Kraliçesi.
Kılıç Kraliçesi. Benle çok özdeşti şu an.
Bu aynı zamanda yakın bir geçmiş, hani çok yakın bir geçmiş ve çok yakın bir geleceği temsil eder. Onu söyleyeyim abi.
Hı-hı.
Başlayacağım.
İncinmişsin abi.
Her chatte aynı şey söyleniyor.
<laughs> İncinmişsin abi. Evet. Sen RP yapıyor musun?
Yapıyorum abi. Kendimce en azından.
Eightborn'a başvurdun mu?
Üçüncü dalgayı bekliyorum abi. İlkini kaçırdım. İkincisinde de vakit yetiştiremedim.
Ha.
Tamamdır. İzninle başlıyorum abi.
Estağfurullah, buyur.
Son zamanlarda kendine tehlikeli olarak nitelendirdiğin bir düşmanın var etrafında. Bunu çoğu yakınındaki kişi bilmese bile sen içten içe bu kişinin farkındasın. Bunu söyleyebilirim.
Rane.
<laughs>
<laughs>
Hayda.
Genel olarak insanların sana karşı sunduğu karşıt fikirleri bir şekilde dengeleyen, onları kendi fikirlerinle ikna etmeye çalışan bir kişiliğe sahipsin. Bunun yanı sırasında yaptığın her işin profesyonel alanda kusursuz olmasını istiyorsun.
Kafanı çok fazla kullanıyorsun. Yani kafanı çok fazla meşgul ediyorsun yaptığın işlerle. Bu bazen uykusuzluğuna neden olabiliyor. Ruh hali bozukluğuna neden olabiliyor. Bunların yanı sırasında son zamanlarda çok fazla bir ilişkin olmadığı için son yakın bir dönemlerde bu konuda bir kısırlığın, yani ilişki konusunda bir kısırlığın söz konusu.
Kısırlık demeyelim ona da.
Yani şanssızlığın söz konusu. O zaman bu şekilde düzenleyeyim.
<laughs> Geyik yapıyorum ben. Evet.
Bunların yanı sırasında abi şu an olarak son yakın çevrende senin dedikodunu yapan birisi var.
Her zaman.
Sen aslında bunun kim olduğunu tahmin edebiliyorsun. Yakın çevrenden bahsediyorum.
Ha, yakın çevremde.
Hı hı.
Yavşak.
Sen az çok bu kişinin kim olduğunu tahmin edebiliyorsun hani karakteristik özellik olarak ama tam anlamıyla kim olduğunu bilmiyorsun.
Ediyorum.
Bunu söyleyebilirim.
Bir iki kişi var kafamda.
Ekstra olarak insanların zihnini çok kolay okuyabilen bir kişiliğe de sahipsin.
Doğru.
Direkt olarak ne düşündüğünü tahmin edebiliyorsun. Bunu söyleyebilirim. Gerçeklikten biraz uzak, hayal gücüyle yaşayan birisisin aynı zamanda. Son olarak da bunu söyleyebilirim şu anki zamanında.
Sen beni iyi izlemişsin ha. Şşş.
Abi bir ekleme yapabilir miyim ona?
Tabii ki de.
B12'nin yanı sırasında genel olarak ben çok fazla hani hikayesel yayınları takip etmiyorum. Sadece oyun yayınlarını takip ediyorum ilgimi çekmediği için. Hani çok hakkında çok fazla şey bilmiyorum. Bir Amerika'ya gitme şeyini biliyorum, o kadar.
Ha. Anladım, tamam. Yok, esprisine söyleyeyim zaten. Anlattığın her şeyi bu sefer cuk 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 yani. Ve bendeki de B12 eksikliği, vitamin eksikliği, kafamın çok yoğun olması bu arada. Onu da tekrar hatırlatayım chat'e.
Son kartın abi, gelecek kartın güç kartı.
Güç.
Geleceğini bu kart temsil ediyor.
Evet. E tamam lan öyle.
Abi geleceğinde önüne senin bir fırsat geçecek. Seni çok fazla etkileyen bir fırsat geçecek. Bu fırsatı bir şekilde fark etmeden kaybedeceksin. Kaybettikten sonra da içerisinde bulunduğun mutluluğun bir anda sönecek. Bazı durumlarda eskiden yaptığın planlamalar, işler gelecekte de devam edecek. Ama bunun yanı sırasında sana bunlar sinir rahatsızlıkları olarak geri dönecek.
<laughs> Çok normal. <laughs>
Çok büyük projelere imza attığın için çok fazla kafan meşgul olacak. Bunların sebebiyetiyle de sinir bozuklukları artacak. Bunu söyleyebilirim. Geleceğinin bir kısmında, yani uzak bir geleceğinin
Bu iş anlamında mı yorumluyorsun bunu acaba? İlişkiler anlamında mı?
iş anlamında abi.
İş anlamında.
Şu ana kadar yaptıklarımın yorumlarının hepsi iş anlamında.
Tamam.
Geleceğinin uzak bir bölümünde, çok uzak bir bölümünde belli bir süreliğine bir para hırsına kapılacaksın abi. Bu tamamen hani parayı seviyorum, ona tapıyorum manasında değil.
Allah Allah.
Yapacağın işlerin daha fazla kaliteli olması maksadıyla daha fazla para kazanma hırsına kapılıyorsun. Bunu söyleyebilirim.
Hmm.
Manevi olarak biraz inanç eksikliğin olacak geleceğinde. Bu hani dinsel anlamda değil, insanlara karşı olan güvenin, sadakatin, yakın çevrendeki daha doğrusu kişilere olan sadakatin maneviyat değeri azalacak. Bunu söyleyebilirim.
Güzel şeyler olarak da şunu söyleyebilirim abi. Seni gelecekte bekleyen çok güzel bir sevgilin olacak, eşin olacak. Bir evlilik gözükmüyor, sadece ilişki bakımından gözüküyor. Bunu söyleyebilirim ilk olarak. Bu kişi senden daha otoriter birisi. Bunu söylemek istiyorum.
Oo, severim. Güçlü kadınları severim.
Genel olarak ilişkideki hani derler ya, ilişki yürüten taraf o olacak. Bunu söyleyebilirim son olarak.
O kadar da değil lan. <laughs> Evet.
Bilmiyorum abi, daha denk gelmediğin için.
Yok yok yani ilişkiyi yürüten taraf olmamalı benim için. Herkes birlikte yürümeli de. Evet enteresan. Para hırsı kısmı enteresan ama hırstan karşı para kazanmalıyım değil. Yapmak istediğim şeyleri yapabilmek için ki daha çok para kazanmalıyım ki daha güzel şeyler yapmalıyım kafası zaten bende var genelde. Onun dışında sürekli bir iki kartta da çevremde bir puşluk bir götlük göreceğime dair küçük mesajlar aldım. Bir iki kişi var. Onlar ben hanımcı kılıbık. Oğlum hanımcılık dediğiniz şey yerine göre olur. Hepimizin içinde burada bana hanımcılık yazan bile hanımcılık yapacak.
Olur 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 olur.
Bunun ötesi yok. O yüzden boşu boşuna hanımcılık manımcılık yazmayın. Ki ben hiç hanımcı bir insan değilimdir ama o erkekliğimden söylemiyorum onu. Yani o olması gerektiği yerde hanımcı olursun. Ama zırt pırt kılıbık olunmaz yani. Neyse. Onun dışında grup içerisindeki bu bana yarın öbür gün işte arkamdan konuşan, içten
Efendim abi.
içe sinsi planlar peşinde olan kişileri şu anki yayından sonra daha dikkatli takip edeceğim.
Rane Allah'a emanet.
Her tepkimden sonra <laughs> Arkadaşlar şimdi Rane yaklaşık olarak 11 yaşından beri benimle.
Ne alaka benimle yarram? Ya kimse boş konuşmasın abi. Burada ben dobro dobro konuşursam kimse konuşamaz çünkü.
Burada
Oy.
Drama zamanı.
ooo drama.
Racon.
Davulları çalın.
Ekip içi drama. Tamam. Şimdi
Rane geleceğinde ne çıkmıştı senin, hatırlatalım mı?
ne çıktı? Rane'nin geleceğinde ne çıktı?
Kaos.
Sadakat.
Biraz hainlik çıkmıştı abi.
Aa.
Siktir lan.
Bir şey diyeceğim.
Nerede hainlik çıktı oğlum? Sen öyle bir şey demedin.
Bence bunu...
Ya, espri yapıyorum şu an, hatırlamıyorum da bakabilirsin yayın tekrarına da.
Ha. <laughs>
Hayır, bende şey çıktı. Büyük bir savaş içine girecekmişim.
Wow.
Oo.
Tukan abinin yanında.
Ya benim yanımda mı bana karşı mı? Bana karşıysa büyük savaştır çünkü.
Hayda.
<laughs> Neyse. Yok yani Rane harbiden 11 yaşında kaç yaşından mı atlamış işte senelerdir benimle. Tabii her insan bir gün değişebilir. Ama Rane'nin değişeceğine inanmam kardeşim.
Yok abi, benden yana sıkıntı gelmez.
Rane aslan gibi çocuk.
Aynen öyle.
Yapar makarasını piştiğini yalanda falan iyidir ama çizgisini iyi bilir. Asıl tam tersi gözükenlerden korkacaksınız.
Aynen öyle.
Bu da buraya.
Tuğkan abi chat'i biraz daha hype'layalım mı?
Hype'la bakayım.
İlişki tarotuna bakalım mı abi?
Aa bak ilişki tarotuna bak.
Tamam. Bunun iki türlüsü var abi. Birisinde 6 kart, diğerinde 7 kart açılıyor.
Oha.
6 kartla da direkt olarak ilk başta senin daha sonrasında onunla beraber olmak üzere ortak özelliklerinizi ve benzeri şeyleri anlatıyorum. 7 kartlı da 3'ü senin, 3'ü partnerin.